Sizinle birlikte karşıma çok saçma çıkan bir oyun buldum. Yani böyle bakıyorum. Ama bunların arasından saçma bir şey görüyor musunuz? Ben bir sürü görüyorum. Ama aralarından sadece birine gireceğim. Hangisine gireceğimi şimdiden tahmin etmişsinizdir. Tahminlerinizi yorumla bekliyorum. O zaman girelim. Gevrek tavuk. Neden böyle bir oyun var bilmiyorum arkadaşlar. Fireman sekiz yüz seksen sekiz diye biri yapmış. Puan çok düşük bak. Sonra etkin şu an yüz on altı kişi oynuyor. Bunu tam bir Türk yapmış. O, bir obiymiş galiba. O, o, öyle anladım. Başlayalım bari. Merak ettim. Giriyoruz. Oyunun müziği de biraz garip. Ama oyunun müzikleri oyunun müziklerini kapatma var mı? Ah tamam. Oyunun müzikleri çünkü çok kötü. Neyse birazcık açalım. Tamam. Şimdi yapalım hobimizi. Aslında o kadar zor görünmüyor. Ama arkadaki ses efektleri de biraz garip yani. Yani bunlar bir şey yapmıyor diyecektim de düşürüyormuş. Bu, bu tavuk niye bu kadar hızlı geliyor? Heh. Of, bir tane yapıştırıyor ya. Şimdi şunun geçmesini bekleyin. Hadi. Geçtim. Bunun da geçmesini bekleyin. Of, geçtim. Tamam. Şimdi arkadaşlar burayı ben bence şöyle yapayım. Burası boş. Burası da boş. Bence burası. Evet. Bu taktikle her yere geçebilirsiniz. Bura boş. Bura boş. Evet, burası dolu. Geçelim. Bir dakika. Orada nasıl atlayamadım? Neyse tamam. Tekrar yapalım. Kırmızı, mavi. Heh. Nasıl? Troll varmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu ne? Nokluk oyuncuları başka bir şey mi? Neyse. Burada zıplayacak. Şöyle. Tamam. Lütfen bize yardım edin. Büyük kötü yavru hepimize kızarmış tavuk haline getiriyor. Neyse. Devam edelim. Tavuklara nasıl yardım edeceğiz bilmiyorum. Belki de oyunun sonunda yardım etmiş olur. Ya çekilir misin ya? Heh. Chicken Hill. Kızarmış tavuklar. Buradan devam edeceğiz. Tavuklar yağıyor. Hop. Uf, kafama geldi ha. Neyse hadi şöyle zikzak yapacağım. Uf, bayağı bir şey. Uf, aşağı attı o kadar. Bayağı zor arkadaşlar burası. Çocuk şanslı, hiçbir şey düşmedi ona. Heh. Bedduamı ettim adama. Oo. Hadi. Çıktık, tamam.
Bu gerçek. Böyle yaparak gideriz bence. Heh, burada gerçek. Ha, burası direkt obi galiba. Evet. Şimdi bizi yiyebilecek tavuk var. Şöyle geçeyim. Of, bu direkt geliyor o zaman. Direkt gitmeyelim diyecektim de yine yedi. Bu gitsin. Hemen gidelim. Git hemen. Git hadi. Git git git. Heh. Hadi. Hop. Uf, son anda. Bu sefer tam giderken. Hadi. Tamam. Hadi git. Heh. Sonunda ya. Uf, kızarmış. Uf, kayıyor bura. Yanıyor. Öldüm. Tek atıyor. Kızarmış tavuklar ama bayağı kızarmış. Bir dakika, buradan geçebilir miyiz? Üstünden zıplatmaya çalışsam yok. Tamam. Aa, aslında burası çok zor değil mesela. Böyle zıplaya zıplaya geçerim ben. Hemen geçelim. Evet. Şimdi kızarmış tavukların üstüne. Bizi niye nimetin üstüne zıplatıyorlar? Ha, neyse arkadaşlar. Böyle bir oyun olmamalı bence. Nimetin üstünde bizi obi yaptırıyorlar. Ben sadece size göstermek için oynuyorum. Yoksa ben de oynamam. Ama saçma bir oyun olduğunu görüyoruz şu an. Uf. Konuşacağım diye önüme bakmadım. <laughs> Neyse, neyse ben çok bir şey yapmadım. Şöyle. Uf. Bir, bir tık daha hızlı bizden ama geçtik. Neyse düşmedik. Ne demiş? Bu kartonu al ve fırın sıcak olunca ayaklarının altına al. Alalım. Ama bundan bir sürü varmış. Koş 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 koş. Hemen gidelim. Fırın ısınacak hadi. Yandık direkt. Bir de alalım kartonu. Ne olur ne olmaz alacağız şu an. Biraz bekleyelim. Fırın ısınacak. Koydum. Hadi. Aldım. Gidiyoruz.
Dur ben de koyayım. Ama gitti. Üstüne çıkacağım kızım. Başka çarem yok. Yoksa yanarız. Şimdi çabuk yapmam lazım çünkü elimde kartonum yok. Hadi geldik. Tamam. Bu ne? Zehirli nak. Ha, ışınlanma şeyi. Neyse devam edelim. Hadi. Ya burada da mı troll vardı ya? Her yere troll koymuşlar ama arkadaşlar bunları. Baksanıza şurası görünmez. Buradan zıplayacağız. Trolleri de yedik ya. Orada nasıl zıplamadı ya? Hızlı davranacağım diye oldu. Bekle. Tamam, düzgün oynayacağım. Ya zıplama tuşuna basamadım ki. Heh. Hadi. Bastım. Tamam. Buranın görünmez olduğunu nasıl anlamadım ya. Neyse. Hadi atladım. Tamam. Ya orası da boşluk muydu? Boşluk yapmışlar oraya da. Tuş, zıplama tuşuna basmıyorum ya. Hadi tamam. Buradan buraya atlayacağız. Burada boşluk varmış, onu görmemiştim önce. Tamam. Tamam. Buradan şuraya atlayacağız. Yetişmedim. Yok, aşağıdan nugget uçuyor. Hop. Hop. Sonra buradan buraya, buradan buraya. Sonra buradan buraya. Tamam. Burada ne yapacağız? Ha, burası kolay. Der, der. Ya benim şom ağzım ya. Şom ağzımı açınca oluyor böyle. Sanki aralar hafiften genişliyor gibi. Yok. Biraz dağınık koymuşlar. Sırada burada ne yapacağız? Ha. Ya yine mi troll vardı ya? Trollsüz olmuyor mu? Bak burada da troll var. Geçtim. Burada var mı? Burada yok. Oo, burada zıplaması bir tık daha zor. Tamam. Ya. Oraya da troll yapılmaz sonra da ya. Hadi. Burası kolay. Trollerin yerini unutuyorum. Heh, tamam. Sonra şöyle yapacağız. Hadi. Tamam. Oldu. Adamın adı Bakon. Hint düşük kal. Nasıl yani? Düşük kal ne demek? Ha. Burada kal. Ben anlamadım herhalde. Düştüm bile. Gel gel Nugget. Hadi.
Adam ittiriyor. Hadi. Bu, bu nasıl oldu? Yok artık. Bir de önümde biri daha vardı, ondan kötü oldu. O hala Nugget'la gidiyor. Hadi üstünden in de biz de gelelim. Buradakiler A F K mı? Heh, geldi. Nugget da geldi, binelim. Motor gibi ses çıkıyor ya. Motor mu sürüyorsun? Hadi. Ya hayır ya. Burayı zor yapmışlar. Gel buraya Nugget. Yani Nugget demiyorum ya. Kızarmış tavuk işte. Hadi. Zıpla. Ya üstümden geçiyor ki bu. Ben bunun üstünden nasıl zıplayacağım? Çubuk üstümden geçiyor. Ya biraz çekilir misin ya? Şu kız da yapıştı ya. Hadi. İlerleyelim. Hadi. Aha, altından geçtim. Ya düştüm ya. Neyse devam edelim. Tekrardan. Hadi. Bu sefer olacak hadi. Hadi. Tamam. Ya değdim yine. Olmuyor. Çok zor. Eğer bitiremezsem zaten yapacak bir şey yok. Siz de oynamak isterseniz diye oyunun adını açıklamada bırakırım zaten. Nasıl değmedim ki, gördün mü? Son kez deniyorum arkadaşlar. Eğer olmazsa videoyu bitiriyorum. Deneyelim. Bundan sonra bir tane daha saçma bir oyun çekeceğim. Onu da izlersiniz. Hemen ilerleyelim. Hadi zıpla. Değdim. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarıma ve bu videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.